Hepiniz Kastamonu Kalkınma Vakfımızın olağan Mali Genel Kurulu'na hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. yirmi bir Nisan'da gerekli çoğunluk sağlanamadığı için bu toplantımızda çoğunluk aranmaksızın genel kurulumuzu icra ediyoruz. Hayırlara vesile olsun inşallah. Ee, Hazirun listemiz girişte hepinize takdim ettik. Geçmişte var olan mevcut üyelerimiz imzaladılar. Eksik olan imzalar varsa tekrar imzalayabilirsiniz. Şimdi sizleri aziz şehitlerimizin huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Vakfımızın Başkan Vekili, iş adamı Sayın Remzi Gür'ü selamlama konuşmaları yapmak üzere kürsüye arz ediyorum. Buyurun başkanım.
Kastamonu Kalkınma Vakfı rahmetli valimiz Kamil Demircioğlu tarafından bin dokuz yüz doksan ikide kuruldu. Bugüne, bugüne kadar otuz bir otuz iki senedir çok şükür Kastamonu için neler yapabiliriz? Kastamonu halkına, Kastamonu insanına, Kastamonu bölgesine neler yapabiliriz çalışmasıyla devam etti. Benden önce bu görevi yürüten arkadaşlara ve yönetim kuruluna ayrıca teşekkür ederim. Bugüne kadar geldik ve bugün inşallah sizlerle birlikte önümüzdeki dönemlerde ben veya bensiz, biz veya bizsiz neler yapabiliriz onu da tartışmak istiyoruz. İnşallah Kastamonu için önümüze koyduğumuz hedefleri sizlerin de sayesinde gerçekleştirebiliriz. Gerçekleştirmeyi de kendimize şiar edindik. Nedir? Kastamonu için neler yapabiliriz? Biz bunu sadece Kastamonu insanı için düşünmeyi, düşünmüyoruz. Bulunduğumuz her yerde, dünyanın neresinde olursak olalım, insana hizmet, hakka hizmet, al-, ha, halka hizmet, hakka hizmet düşüncesiyle hareket etmeyi kendimize bir vazife şiar ediyoruz. Dolayısıyla bunda çok şükür muvaffak olduk mu? Elbette kendi ölçülerimize, kendi sınırlarımız dahilinde muvaffak olduk. Daha iyisi, daha büyüğü olabilir mi? Elbette ki olabilir ama biz insanız. Yapabildiğimiz sınırları var, yapamadığımız sınırlar var. En iyisini Allah yapacak. İnşallah Allah bize iyileri yapmayı nasip etsin. Biz Kastamonu Kalkınma Vakfı olarak e, o günden bugüne bir sürü işler yaptık. Bu işler içerisinde en önemlisi talebelerimize burs vermekti. Onu kurulum, kurulduğumuz günden beri devam ettiriyoruz. Bugün de e, yüz elli talebeye burs veriyoruz. altı yüz elli talebeye burs verdiğimiz oldu. yüz elli talebeye düşüş sebeplerimiz de var. Biz daha evvel talebelere verdiğimiz bursu Kızılay üzerinden alarak veriyorduk. Kızılay Bize fatura kesiyordu. İş adamlarına bu faturanın karşılığında vergiden düşmesini sağlayabildiğimiz için bir fatura veriyorduk. Ama daha sonra Kızılay'la olan ilişkilerimizde bazı şeye uğradı, sıkıntıya uğradı. Kızılay üzerinde değil, kendi üzerimizden e, talebelere burs veriyoruz. Bu da şeyi düşürdü. E, iş adamlarından alacağımız yardım miktarını düşürdüğü için de böyle oldu. Ama Kastamonu Kalkınma Vakfı'nı hepinizin de bildiği gibi kamu yararı vakfına çevirmek istiyoruz. Bunun için de bir hem üye adedimizin çok olması, gelirimizin çok olması ve gelirimizin devamlı olmasını sağlayarak kamu yararı vakfı olma gayretini e, şeye geçirmiş, hayata geçirmiş olacağız. İnşallah başarabiliriz. Tabii bunlar başarabilmek bir sürü sebeplerden dolayı olur. Gerek ekonomik sebepler, gerek çalışma sebepler, gerek devletin size uygulamış olduğu prosedürlerden dolayı gecikme olabiliyor. Ama inşallah niyetimiz Kastamonu Kalkınma Vakfı'nı gayrimenkul sahibi ederek gayrimenkulden gelen gelirini devletin geliri olarak kabul etmesini sağlamak ve vakfımızın kamu yararı vakfına statüsüne dönüşmesini sağlayarak aldığımız bağışlara fatura keserek karşı, e, karşı muhatabımızın da bağışlarını vergiden düşmesini sağlamış olacağız. Onun için inşallah önümüzdeki dönemde hala çalışıyoruz. Önümüzdeki dönemde bunu bitirmeyi düşünüyoruz. Ben otuz seneden beri çalışıyorum Sayın Valim. <laughs> Gerek fiziki olarak gerek üye olarak. Ama hala emekli olamadım. <laughs> Vakfımızı inşallah e, kamu yararı vakfına yaptık, e, vakfı statüsünü kazandırdıktan sonra müsaadenizle emekli olacağım. <laughs> Bu vesileyle İstanbul'dan, Kastamonu'dan gelen siz değerli katılımcılara, üyelere, eş arkadaşlara, dosta, basın te- basın temsilcilerine hepinize teşekkür eder, saygılar, hürmetler sunarım. Hayırlı günler dilerim.
Geçtiğimiz yerel seçimlerde Kastamonu Belediye Başkanımız olan Hasan Baltacı Başkanımızı bir kez daha bütün Hazirun'un önünde tebrik ediyoruz. Şimdi konuşmalar yapmak üzere başkanımızı kürsüye arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkan.
Konuşmama başlamadan önce otuz yıllık tarihi içerisinde Kastamonu Kalkınma Vakfı adına Kastamonu'ya e, hizmet getiren, bu süreçte emek harcayan bütün herkesin emekleri için e, belediyemiz adına, e, şahsım adına herkese teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreçte biz de Kastamonu Kalkınma Vakfı'nın bir üyesi olarak, doğal üyesi olarak süreçlerin içerisinde daha etkin olmayı arzu ediyoruz. E, sadece İstanbul Kastamonu İşbirliği üzerinden değil, Kastamonu'yu tüm Türkiye'de tanıtacak, kalkınmasına, ilerlemesine, refahına, mutluluğuna hizmet edecek her türlü yatırımın, projenin, fikrin içerisinde olmayı arzu ediyoruz. Bu bakımdan bir şeyi söylemeyi e, çok istiyorum. Kastamonu Kalkınma Vakfı genel kuruldan genel kurula birbiriyle görüşen bir yapıdan çıkmalı.
Alt komisyonları oluşmalı, çalışma komisyonları oluşmalı ve üç yüz altmış beş gün Kastamonu ile ilgili proje üreten, finansman bulan, yatırımcıyı çeken bir yapıya inşallah kavuşmalıdır diyorum. Ee, şeye çok ihtiyacımız var, yatırıma çok ihtiyacımız var, yatırım yapacak yeni alanlara çok ihtiyacımız var. Biz bu konudaki görev ve sorumluluklarımızı biliyoruz. Daha etkin, daha e, koordinasyonu güçlendirecek bir çalışmayı önümüzdeki süreçte hayata geçireceğimize inanıyorum. Genel kurulumuzu saygıyla e, selamlıyorum. Kastamonu Belediyesi olarak Kastamonu'nun kalkınmasına ve mutluluğuna e, yapılacak her türlü yatırımda, e, her türlü işte hazır olduğumuzu bilmenizi istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Şimdi konuşmaları yapmak üzere Kastamonu Milletvekilimiz Sayın Fatma Serap Ekmekçi'yi kürsüye arz ediyorum. Buyurun Sayın Vekilim.
bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulan vakfımızın bugün bu kürsüsünden bir milletvekili olarak hitap etmek benim için de gerçekten büyük bir onur kaynağı. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Az önce de bahsetti kıymetli başkanlarımız. Ee, vakfımızı kuran, bin dokuz yüz doksan iki yılında kuran merhum duayen valimiz Kamil Demircioğlu'nu ve onunla beraber bu yola çıkarak bu yolda emek veren, ebediyete irtihal eden tüm üyelerimizi, hemşehrilerimizi rahmetle anıyorum bir kez daha ve mekanları cennet olsun diyorum. Emekleri gerçekten unutulmaz. Ayrıca bir kadın Kastamonu milletvekili olarak bugün bu kürsüde bulunmak, vakfımızın amaçları arasında yer alan sosyal gelişme hedefinin de demokrasi alanında tutturulduğunun resmidir diyorum. Bunun da önemli altını çizmekten gurur duyuyorum. Sözlerimin başında otuz iki yıldır bu vakfı büyüten, geliştiren, boy atmasını sağlayan tüm yöneticilerimize, üyelerimize de kalbi şükranlarımı sunmadan geçmeyeceğim. Evet, doksan iki yılında kuruldu dedik. Vakfın kuruluşunu incelediğimizde o dönemde Kamil Demircioğlu'nun merhum valimizi bu noktaya götüren sebeplere baktığımızda Kastamonu'nun gelişmesi için o dönemde özel sektörün, sivil toplum kuruluşlarının yeterli oranda ve güçte olmadığını söylemek mümkün. Kendisi de bunu görmüş olacak ki kamu gücüyle sadece Kastamonu'nun gelişmesinin mümkün olmadığını gördüğü için bu kıymetli vakfımızın kuruluşuna öncülük etmiş ve bu noktalara gelmesine emek harcamış. Bir kez daha teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. Tüm dünyaya baktığımızda da kamunun alanının daha çok gerilediğini ve sivil toplum kuruluşlarının, özel sektörün bu alanda daha fazla pay sahibi olduğunu söylemek mümkün. Ben de seçildiğim günden bu tarafa, hatta dün Halil Vekilimle yine söyledik Veterinerler Odası'nda günlerini kutlarken her türlü sivil toplum kuruluşlarıyla, meslek odalarıyla onların bir ferdi gibi çalışacağımızı, onlarla birlikte bu yolda emek vereceğimizin sözünü de verdik. Kastamonu Kalkınma Vakfı ailemiz, vakfın kuruluşunun e, baktığımızda çok güzel kurgulandığını ve yapılanmasının çok doğru bir şekilde yapıldığını görüyoruz. Baktığımızda valilik, belediye, ticaret odası, Ziraat Odası vakfın tabii üyeleri olarak yer almış, özel sektör temsilcileri de seçimle gelerek Kastamonu'yu bütüncül bir şekilde ele alan çok güçlü bir yapı olarak karşımıza çıkmış. Bu nedenle de vakfın kuruluşu ve kaynağı temeli o kadar sağlam ki çok büyük işler yapması, çok büyük hizmetlerde bulunması tabii ki bu yönüyle de çok makul bir tabii önümüzde duruyor talep olarak. Dünyanın farklı yerlerindeki Kastamonu'lu üyeleriniz ile gerek ekonomik faaliyetlerde gerekse lobi faaliyetleri anlamında verdiğiniz emek için ben bir kez daha teşekkür etmek istiyorum ve bu büyük emekten dolayı da ben bir Kastamonu olarak büyük bir mutluluk ve heyecan duyuyorum. Emek birliğinizle az önce söylediğiniz yüzlerce öğrenciye burs verdiniz. Afet zamanlarında pek çok kişiye, çok ile yardımlarda bulundunuz. İhtiyacı olan insanlara, kurumlara desteklerde bulundunuz. Ben bunların artarak tabii devam edeceğine inanıyorum. Yalnız şunu da e, temsiliyet görevim gereği söylemeden geçemeyeceğim çünkü bu halktan gelen de bir talep kıymetli başkanlarım. Yani tabii ki ayni ve nakdi yardımlarımız, burslarımız artarak devam etmeli. Bunlar için mutlaka kaynaklar artırılmalı, seferber edilmeli, çok çaba sarf etmeliyiz, amenna. Ancak bununla birlikte vakfımızdan beklenen başka hedefler de var. Bunların başında mutlaka tabii ki e, işte ben şunu demiyorum, fabrika açılsın, sosyal tesisler yapılsın ama özellikle gençler için kültürel, sosyal, eğitim alanında projeler yapılmalı. Bu noktada da özellikle altını çizerek söylüyorum, üniversitemizde kamu kurumlarımızın işbirliği farklı yaş gruplarından, farklı alanlardan gençlerimize yönelik projelerle e, vakfımız bu noktada öncü olmayı e, yapmalı diye düşünüyorum Sayın Valim. E, bu önemli bir şeydi söylemem gereken. İkinci olarak da o kadar çok Kastamonulu var ki mesleğinde başarı elde etmiş, akademik olarak başarısını kanıtlamış, siyasetçi, sporcu, sanatçı, iş insanı, bilim insanı. Biz bunlarla e, Kastamonumuzu buluşturmamız gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü onların rehberliklerine, onların bilgi birikimlerine, Kastamonu'nun gelişmesi için çok ihtiyacımız olduğunu düşünüyoruz. Bu konuda vakfımız öncü olabilir. Güzel Kastamonu şehir buluşmaları yapılabilir. Bu noktada da ben e, bu üzerimdeki söylemi size ifade etmek istiyorum. Üçüncü olarak da benim çok önemsediğim faaliyetlerden bir tanesi lobi faaliyetleri. Bu noktada da Kastamonu'nun önünün açılması, Kastamonu'luların her alanda önemli yerlere gelebilmeleri için lobi faaliyetlerine çok ihtiyacımız var. Ben girdiğim her ortamda küçüklüğümden beri bunu duyuyorum. Halen de tabii hiç değişmedi bu. Her zaman şunu söylüyoruz. Kastamonu olarak dünyanın her yerindeyiz. Çok başarılı iş alanlarındayız. Sizler burada çok büyük güçlersiniz. Ancak e, Kastamonu ile İstanbul bağının ben çok daha fazla güçlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu noktada e, daha sık birliktelik kurarak daha farklı projelere imza atmamız gerektiğini, bu gücü kullanmamız gerektiğini düşünüyorum ve lobicilik faaliyetlerinde Kastamonu Kalkınma Vakfı gibi bir vakfımız olduğu için onların da bu noktada başı çekmesi gerektiğini düşünüyorum.
Ve son olarak da her zaman söylediğimiz Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye Yüzyılı olarak nitelendirdiğimiz Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında Türkiye'yi lider illerden biri yapmakta kararlıyız. Bu bağlamda Kastamonumuzu da sivil toplum kuruluşlarımız, mülki ve yerel idarelerimiz, cümle vatandaşlarımızla birlikte çalışarak Türkiye Yüzyılı'nın lider illerinden biri yapmak zorundayız. Bu bizim boynumuzun borcu. Ben de vakfınızın doğal bir üyesi olarak, sizlerin üyesi olarak bu zor yolları sizlerle beraber yürümenin sözünü veriyorum. Bu vesileyle sizleri tekrar saygıyla selamlıyorum. Genel kurulumuzun başta Türkiye olmak üzere Kastamonumuza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Yeni gelecek arkadaşlarımıza da görevlerinde başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Şimdi konuşmalarını yapmak üzere yine Kastamonu Milletvekilimiz Sayın Halil Uluay'ı kürsüye arz ediyorum. Buyurun Sayın Vekilim.
Kastamonu baktığımız zaman küçük bir il gibi görünüyor ama Kastamonu Kastamonu'dan ibaret değil sözünün e, yansıması Kastamonu Kalkınma Vakfı da bu yansımalardan bir tanesi. Aslında Kastamonu kadim bir şehir. Ülkemizin böyle bizim e, yani sesini duyurmuş şehirlerimizden aşağı kalır bir tarafımız yok aslında. Birçok alanda, iş dünyasında, eğitim alanında, siyasette Kastamonu kendini ispatlamış bir şehir. Bu kendini ispat konusundaki çabalarında <clears throat> Kastamonu Kalkınma Vakfı'nın da emekleri, bugüne kadarki hizmetleri göz ardı edilemez. E, tabii bu tür e, şehircilik dendiği zaman akla aslında bir e, birçok şehire baktığımız zaman ya da ortak akıl diye bir kavram ortaya çıkıyor. Kastamonu'da da bu ortak aklın ortaya konmasında en önemli faktörlerden bir tanesi Kastamonu Kalkınma Vakfı oldu bu kadar. Bundan sonra da bunu biraz daha aktif bir şekilde ortaya konmasını, yani Kastamonu'ya gelecek olan siyasetçinin, bürokratın, ne bileyim eğitimcinin siyasi görüşü, dünya görüşü ne olursa olsun fark etmeden Kastamonu'ya hizmet noktasında bir araya gelebilmesi için Kastamonu'nun bir ortak aklı, ortak hedefinin olması gerekir diye düşünüyorum. Bu manada inşallah bundan sonra daha adımlar belki atılabilir. Eğitim alanında gerçekten Kastamonu Kalkınma Vakfı'nın birçok yavrumuza hizmetleri var. Bunları çok yakından bildikleri var, çok dışarı duyurmayanlar var. Ben Kastamonu Kalkınma Vakfı'na kuruluşundan bugüne kadar yapmış olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum. Yine Kastamonu Milletvekili olarak da elimizden bundan sonraki süreçte ne gelirse, gerek siyasi manada gerekse Kastamonu'da sivil toplum manasında bizler de Kastamonu hizmet için varız. Kastamonu Kalkınma Vakfı'nın da her projesinde yanında olduğumuzu belirtmek istiyoruz. Ben e, tekrar genel kurulumuzun hayırlara vesile olmasını, Kastamonumuza ve ülkemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Kastamonu Kalkınma Vakfımızın başkanı ve aynı zamanda Kastamonu Valimiz Sayın Meftun Dallı'yı kürsüye arz ediyorum. Buyurun Sayın Valim.
Öncelikle bu genel kurul vesilesiyle Türkiye'nin çeşitli yerlerinden, başta İstanbul olmak üzere ta Mersin'den, başka yerlerden pazar gününü feda ederek buralara gelen, bizi yalnız bırakmayan bütün kıymetli iş adamlarımıza, sanayicilerimize, kıymetli hemşehrilerimize teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Dün akşam sevgili Mehmet Umur'un dediği gibi bu meşhur doğduğun yer mi, doyduğun yer mi ikileminde arada bir denge kurarak sadece doyduğum yer demeyip doğduğu yeri de unutmayan, Kastamonu'ya bağlılığını devam ettiren kıymetli iş adamlarımıza da ayrıca bir kere daha teşekkür etmek istiyorum huzurlarınızda. Evet. Biraz önce sayın vekillerimiz, belediye başkanımız, başkan vekilimiz söylediler. Kastamonu'da bugüne kadar gerçekten çok şey yapılmış. Bir kere öncelikle bugüne kadar Kastamonu'ya başta rahmetli valimiz, vakfımızın kurucusu olan Kamil Demircioğlu beyefendi başta olmak üzere, ondan sonra gelen diğer bütün meslektaşlarımıza, kamuda, özel sektörde çalışan, Kastamonu'ya katkı veren herkese buradan minnetlerimizi, şükranlarımızı ifade edelim. Ölenlere de Cenab-ı Hak'tan gani gani rahmet dileyelim hep birlikte. Tabii hepimizin malumu ki daha yapılabilecek de gerçekten çok şey var Kastamonu'da. Pek çok bakir alan var. Yapılabilecek çok şey var. Ee, en büyük handikaplarımızdan birisi bu yolda bildiğiniz gibi nüfus. Yani nüfusumuz hem az hem de maalesef üzüntüyle ifade etmek gerekir ki yaşlı. Türkiye'de en yaşlı il, benim de e, hemşerisi olduğum ilim Sinop, ikinci sırada da maalesef Kastamonu. Şimdi sizler iş adamısınız, sanayicisiniz, hepiniz bizden çok daha iyi biliyorsunuz ki istihdam edecek insan ve sizin yaptığınız iş karşılıklı birbirini besleyen iki faktör. Yani çalıştıracak insan bulamadığınızda Kastamonu'da işinizi yapmanız çok kolay değil. E, insanların çalışacağı bir iş yoksa dışarıdan bir şekilde buraya nüfus celbetmek, nüfus getirmek de çok kolay değil. Onun için ilimizin dışındaki hemşehrilerimizi, genç iş adamlarımızı özellikle Kastamonu'ya nasıl çekebiliriz? Bizim hep gündemimizin en başında olan bir şey. Ben buradan bu vesileyle şunu ifade etmek istiyorum ki burada iş yapmaya gelecek her kıymetli hemşehrimize veya hemşehrimiz olmayan iş adamımıza kamu olarak, valiliğimiz, belediyemiz, diğer bütün kurumlarımız olarak Elimizden gelen her türlü desteği, işte izlenmesi gereken süreçleri, aşılması gereken hukuki meseleleri çözmede gerçekten kendi işimizin de fevkinde destek vereceğimizi ifade etmek istiyorum. Bunu gelen, şu ana kadar buradaki görev esnasında gelen üç beş iş adamımıza da fiilen yaparak da göstermeye çalıştım. Yani her işlerinde elimden gelen her türlü gayreti göstererek destek vermeye çalışıyorum. Bundan sonra da hep birlikte buradaki bütün sivil toplum kuruluşlarımız, siyasetçilerimiz, bürokrasi olarak bizler hakikaten elimizden gelen her türlü desteği vereceğiz. Bunu buradan özellikle ifade etmek isterim. Bunun, Kastamonu için de bunun son derece elzem olduğu ortada. Yani en büyük açıklarımızdan birisi bu noktada. Ee, sizler de İstanbul'da, başka yerlerde e, buraları genç iş adamlarımızı özellikle yönlendirmeye gayret ederseniz herhalde yapılabilecek en büyük katkılardan birini yapmış olursunuz diye düşünüyorum. Bir konuda teşekkür etmek istiyorum sizlere. Ee, bu sene vakfımız bin beş yüz e, hemşehrimize Ramazan ayı içerisinde e, bin beş yüzer liralık e, yardım çeki dağıttı. Tabii sizlerin e, destekleriyle yapıldı o. Kaymakamlıklarımızı bu konuda çağırdık, söyledik. Kendileri şundan emin olun ki o verdiğiniz yardımlar tam yerine ulaştı anlamında söylüyorum. Tek tek ilçelerindeki en ihtiyaç sahibi aileleri, hemşehrilerimizi tespit ettiler ve yardımlar da kapılarına götürülerek kendilerine teslim edildi. E, bu insana dokunmak son derece önemli bir şey tabii ki. Onların duaları eminim ki son derece önemliydi. Bunun için sizlere hemşehrilerimiz adına çok teşekkür ediyorum. Bir de duyuru yapmak istiyorum. Dört yıldır işte önce pandemi, ondan sonra geçen yılki deprem yüzünden daha önce yirmi sekiz yirmi dokuz yıl boyunca her yıl yapılan Kastamonu Evliyaları ve Şeyh Şaban Veli'yi anma haftası etkinliklerine ara verilmiş dört yıl. E, bu sene düşündük, bir engel yok. Onu tekrar canlandıralım, ihya edelim diye düşündük. on yedi on sekiz Mayıs tarihlerinde, on yedi on sekiz on dokuz Mayıs tarihlerinde hatta e, Kastamonu'da on yedi Mayıs Cuma gününe denk geliyor. Cuma günü e, şeyde başlıyor, işte külliyenin olduğu yerde. Ertesi gün Hanönü, Taşköprü, İhsan Gazi, Benli Sultan diye bir e, mekanımız var biliyorsunuz. Orada devam edecek geziler şeklinde. on dokuz Mayıs'ta gene bir takım faaliyetlerle bunu e, tekrar ihya ediyoruz. E, ilgisi olan, katılmak isteyen kıymetli hemşehrilerimize de buradan bunu duyurmuş olayım. Bekleriz. E, güzel bir program olacak. E, akşam Hayati İnanç Bey var. Belki bir kısmınız biliyorsunuzdur. Onu davet ettiler. O e, konferansçı, konuşmacı olarak katılacak zannediyorum bildiğim kadarıyla. Böyle bir etkinliğimiz de olacak. Onu da duyurmuş olayım buradan.
Ee, ben genel kurulumuzun hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Yeni üyelerimiz olacak. O konuda Remzi Gür Beyefendi, kıymetli başkan vekilimiz, İstanbul'daki diğer iş adamlarımız, buradaki ilgili arkadaşlarımız çalıştılar. Onların vakfımıza gerçekten yeni bir güç katacağını, inşallah bundan sonraki çalışmaların daha etkin, verimli bir şekilde yürütülmesine çok ciddi destek olacaklarını biliyoruz. Kendilerine de şimdiden hayırlı olmasını diliyorum ve üyeliklerinin vakfımızın bundan sonra yapacağı çalışmalarda daha güzel işlere vesile olmasını temenni ediyorum. Sizleri tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tekrar hoş geldiniz.